Şimdi biz neredeyiz?
Monaco.
Monaco'dayız.
Burası Herkül Limanı. Yani Monaco'nun bilinen limanı aslında.
Evet, burası harikulade bir ya burada çok zengin var.
Yatlardan da anlayabiliyoruz. Mesela şu an bir tanesinin yanından geçiyoruz.
Yani bu,
Birçoklarının mesela bizim hayal edemeyeceğimiz yatlar.
hani ya bunları Bodrum'da falan da göremezsin. Yani bu bambaşka bir yer.
Evet.
Bütün Avrupa'nın da dünyanın da çok zengin insanları Monaco'da yaşıyor.
Ultra lüks.
Çünkü burası burada yaşayanlar vergi almıyor.
Ülke o kadar zengin ki ihtiyacım yok diyor vergiye. Gerek yok diyor.
Zaten biraz da vergi almadığı için insanlar buraya yerleşmeye çalışıyor.
Ama tabii buranın mesela vatandaş olmak öyle de kolay değil.
Bakın şöyle arkada size şey gösterelim. Böyle şöyle bakın. Bu nedir? Bu bir Grand Prix hazırlığıdır.
Evet. Tribünleri şu an hazırlanıyor.
Monaco. Tabii.
Ve sürekli tadilat da var. Sürekli yolu da hazırlamaya çalışıyorlar.
Şu apartmanlara göre bakın. Şunlardan dolayı bunlar gibi sürekli bir inşaat halinde Monaco. Dolayısıyla
Zaten şehir doldurularak yapılıyor aslında. Sürekli bir doldurma hali devam ediyor. Şehri büyütmeye, ülkeyi daha doğrusu büyütmeye çalışıyorlar.
evet. Monaco bir prenslik. Ayrı bir ülke. Bir yerde okumuştum. Bizden vize istemiyormuş.
Ama buraya uçak yok. <laughs> Fransa'ya gitmek zorundasınız buraya gelebilmek.
Hani böyle yatınızla beraber buraya gelip vizesiz bir şekilde gelebiliyorsunuz.
Ha,
Zaten yatınız varsa vizeyle de.
vizeniz de vardır. Hiç derdiniz yoktur vizeye dair, evet.
Hani bu aynı zamanda Vatikan'la alakalı bir şey. Yani Vatikan'da bizden vize istemiyor ama İtalya sınırı içinde olduğu için mecburen alman gerekiyor.
İtalya'ya girmek zorundasınız. Yani öyle küçük hileler yapıyorlar kendi içlerinde.
Bu da Fransa'nın içerisinde bir özerk, yani özel bir prenslik.
Burası aynı zamanda Vatikan demişken dünyanın ikinci küçük ülkesi. Birincisi tabii ki de bilinen üzere Vatikan. Bunun gibi birkaç öyle küçük ülke var ama bu ikincisi.
Evet, yani burası farklı bir bölge. Derler ki Fransa'nın koruması altında burası.
Bir prenslik zaman içerisinde bakın arkada da görmüş olduğunuz üzere harika bir yer var. Şimdi karşıya geçeceğiz. Yo. Buradan böyle döneceğiz.
Şöyle döneceğiz.
Burası prensi nasıl olmuş böyle Monaco? Tabii Monte Carlo'ya da gideceğiz.
Evet. Ya Monte Carlo buranın bir parçası zaten.
O efsanevi.
Aslında Monaco Krallığı diye geçiyor.
Şimdi burası nasıl ünlenmiş biraz da böyle. Bir ara burası batar gibi olmuş.
Evet.
Demişler ki buranın popülerliğini nasıl arttıralım?
Evet, bir Hollywood yıldızıyla evlendirmişler. Gerçekten de bu amaçla evlendiği söylenir. Hatta Grace Kelly bilinen üzere ünlü, çok güzel Hollywood yıldızı. Benim annemden çok sıklıkla duyduğum gençliğimde. Ve kendisiyle evlendiğinde aslında hani Grace Kelly'nin biraz hüzünlü bir hikayesi vardır. Zaten 82 yılında da ölüyor trafik kazasında.
Marinanın içerisine girdik. Bakın burada Monaco için hoş geldiniz diyorlar. Çok güzel yatlar var. Tekneler var. Burası efsanevi bir yer. Karşıda da Monte Carlo'yu görüyorsunuz.
Bize verdiğim gizli mesaj size yallah.
Hadi yallah.
Eğer U şeklinde olduğu için liman, eğer buradan karşıdaki U'nun diğer köşesine gitmek istiyorsanız bu tarz feribotlar var ve bunlar sadece 2 euro. Yürümem diyorsanız bu da alternatif.
Evet, Seçil'in hemen sağında bir yat var. Bu yatın adı Aslan. Farklı bir şey var. Muhtemelen Türk bunlar. Aslan. İçeride çocukları ısındırıyorlar böyle. Muhtemelen okul öğrencileri ve dersleri yatçılık. Şu kıyafet.
Müfredata eklemişler yatçılığı.
Müfredatta yatçılık var. Yaz kuzeyden geliyor. Çok pis geliyor. Çok.
Yaz kızım.
Yani yaz kuzeyden gelecek. Yani notunu al. Bir daha bakayım. Bunun sonu don.
Öğretmenim. Öğretmenim. Bir şey söyleyeceğim öğretmenim.
Buyur Seçil.
Okullar bugün tatil mi? Öğretmenim. Öğretmenim cevap verir misiniz öğretmenim?
Değil. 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 Git dersine hazırlan. İlk dersin yatçılık.
Ben yat dersime gidiyorum o zaman.
Tamam. Yatıp kalma. Evet, şu arkamızda zaten Grand Prix'nin oturma yerlerini görüyorsunuz. Tabii lüks lüks arabalar da, çok araba gördük burada.
Bakın şuralardan Ferrari'leri, Red Bull'u, Mercedes'i, Hamilton'ı, bunları izlediğinizi görün. Max Verstappen. Burası efsanevi bir Grand Prix oluyor. Hatta Ferrari'nin pilotu var, Leclerc. Leclerc buralı. Yani düşün, Monaco'lusun yani. <laughs> Ve Ferrari'de çalışıyorsun filan. Nerede, ne iş yapıyor?
Zaten burada olan artık orada.
Ferrari'de bir numarayım filan böyle. Gerçi bu aralar Carlos Sainz da ön plana çıkıyor. Takım arkadaşı. Burası harika bir yer ya. Ya burada zaten geziyor olmanız bile size o zenginlik değerini katıyor diyebiliriz.
Monaco çok güzel ama çok da bina üst üste. Zaten çok küçücük bir alan var ve bu alanda da sürekli bir inşaat hali var. Çünkü sürekli bir yüksek yüksek bina yapmaya çalışıyorlar. Yani bir yerden tabii ki de böyle çok kaliteli gibi durmasına rağmen aynı zamanda da çok üst üste binalar varmış gibi böyle bir sıkıcı, boğucu bir havada tabii ki de verebiliyor insana.
Evet, buraya nereden aşinayız?
Grand Prix'ten.
Evet,
Formula 1'den.
buraya şeyler, Formula 1 araçları girdiğinde efsanevi sesler çıkarıyorlar buralarda. Yankılarla. Yani burayı görmek bana çok keyif verdi ya. Ya Formula 1 hayranı değilseniz bile o kırmızı arabanın peşine az şey tutmadık. Tabi aramızda Hamilton'cılar da vardır. Şimdi yeni gözde Red Bull'un pilotu Max Verstappen. 2 yıldır dünya şampiyonu oluyor. Bakalım, rekabet kızıştı. Şimdi Monaco'da gezerken bakın acil durumlar için şey gördük, defibrilatör gördük. Bu da elektroşok, kalp krizi anında uygulanan elektroşok. Burayı da açıp acil müdahale yapılabiliyor. Bakın sokaklarda bunlar var. Ne güzel. Evet, Formula 1 Monaco Grand Prix'sindeki en iyi dönüş yerlerinden birisi de burası. Arkada kasinonun olduğu bölgeyi görüyorsunuz, Monte Carlo. Şu dönüş, şu arkadan gelip şu şekilde bir dönüş var. İşte F1'in efsane dönüşü burası.
Oh, he almost goes into the back of it. Charles Leclerc looking to lay down a fast.
And we go as per plan. Copy that. You can push now.
He is absolutely flying.
That lap was really good.
Monaco'nun birçok yerinde arkamda gördüğünüz gibi public asansör, yani halk asansörleri ücretsiz bir şekilde var. Aynı zamanda bazılarında tuvaletler de mevcut. Yine onlar da halka açık olanlar. Çok dağılık bir yer olduğu için böyle bir zaruret ortaya çıkmış. Ama çok da avantajlı insanların o in çık şeyinden kurtulmaları için.
Arkamızda görmüş olduğunuz yer,
Monte Carlo Casino'su meşhur, tarihi.
evet, tüm dünyaca bilinen ünlü kasino. Herkes burayı görmek için geliyor. Arkada bir tane ayna görüyorsunuz.
Şöyle.
Anish Kapoor yapmış.
Sky Mirror, gökyüzü aynası diye geçiyor.
Yukarıya doğru zaten görebiliyorsunuz.
Evet.
Hemen bunun yanında burası Monte Carlo'nun harika yerlerinden.
Şöyle. Ana meydanı denebilir. Hemen şurası Café de Paris. Zaten Paris Otel'in de bir parçası. İsterseniz kafeye de oturabiliyorsunuz tabii ki.
Oralarda 6000 çeşit şarap varmış.
Yani biraz tabii ki de böyle dolar işareti fazla olanlardan kafe olarak.
Öyle duyuyorum.
Yine farklı kasinolar da var. Mesela şu arkamızda bir kasino.
Biraz tadilatta galiba orası.
Evet.
Bir yer daha göstereyim size. Yakında burada Grand Prix olacak ve onun da hazırlıkları var.
Evet.
Buraya sahne kuruyorlar izleyebilecekleri.
Normalde o tribün olmasa oralarda durulup izleme olabiliyor ama şu an orası tribün haline geldiği için oraya giriş yasaktı. Onun hemen arkası da park zaten.
Evet. Güzel bir park var. Halk da oradan nasiplenebiliyor. Kasinoya giriş var. Saat 2'ye kadar, 2'den sonra oyunlar başlıyor.
Evet.
2'ye kadar da turistlerin girmesine izin veriyorlar.
Saat 10'da açılıyor zaten müze girişi, yani müze gibi gezmek amaçlı giriş.
Evet. Evet, Monte Carlo'da tenis turnuvası da var. Onun içinde birçok spor sever, tenis sever buraya gelmiş. Monte Carlo Kasinosu'nun içindeyiz şu an, giriş kısmında.
Evet. Şurası avlu kısmı, giriş.
Buradan girdikten sonra şöyle çok güzel bir orta alan karşılıyor bizi.
İç tarafa giriliyor.
Şu ortada yeşilleri görüyorsunuz. Bakın yeşil tablolar var, şeyler var. Bunlar da karo, maça, kupa, sinek ve Monte Carlo şeyi var.
Karo, maça, kupa, sinek hepsi var.
Şurada biletler var. Biletleri alıp arka taraftaki oyun
Şu arka kısımda oyun alanı. Oraya doğru eğer giderseniz de ücretle beraber giriliyor. 2'den sonra da oyunlar başlıyor.
içeriye girişler ücretli 18 euro. Saat 2'de oyunlar başlıyor. Oyunlara kadar gezilmesine izin veriliyor. Ön tarafta poker masaları, blackjack gibi oyunlar var. Daha ilerlere de ilerleyebiliyorsunuz. Orada da videolar çekim yapılabiliyor.
Biz çok tercih etmedik içeriye girmeyi. Ama girmek isterseniz. Kasinonun önüne yine böyle lüks araçlar geliyor. Bu bir McLaren. Bu McLaren'de de bir sürü kişi fotoğraf çekilmek istiyor. Monte Carlo Casino'sunda.
Burası Monaco Sarayı. Şu an sarayın hemen gönderinde bir bayrak, yani kraliyet bayrağı olduğu için ne anlıyoruz bundan? Demek ki kraliyet içeride. Biz çayı koymalarını söyledik. Birazdan biz de girişimizi yapacağız içeri.
5'te gidelim, 5 çayı.
5 çayına tabii ki de, yani adet üzere. Neyse. İçeriye o zaman şu demek oluyor, yani eğer böyle bayrak varsa gönderdi. Sadece çok kısıtlı bir kısmını gezebiliyorsunuz müze olarak ama genelde olmadıkları söyleniyor. Bugünkü gibi değil. O zaman büyük bir kısmını gezebiliyorsunuz. İşte kraliyete ait bir sürü şeyleri görebiliyorsunuz. Belirli bir ücret karşılığında tabii ki de. Burası büyük bir meydan. Sarayın önündeki ana meydan aslında. Etraf sürekli şeylerle dolu. İşte hediyelik eşyacılarla dolu. Çarşıya doğru da gidilebiliyor ara sokaklardan. Her iki farklı porta da bakabiliyor buradan. Limanı görebiliyorsunuz. Öyle Rocher Tepesi adında bir tepe aslında burası. Kayalık bir tepe. Böyle aslında baktığımızda güzel de bir açısı var. Buraya gelince tabii ki de Monaco Krallığı olduğu için kraliyeti ve kraliyetin yaşadığı yeri de görmeden gitmeyiz. Ve aynı zamanda şu an kapının önünde askerler var. Asker değişimi buranın da ünlü. Birçok sarayın olduğu gibi. Sabah 11.55'te bir törenle o asker değişimleri gerçekleşiyor. Şu an arkada da bir tanesini temsil olarak görebiliyorsunuz. O zaman hadi biz çaya.
Evet, arkamızda Herkül limanı var.
Limanı.
Şimdi bir de yeni yapılmış bir şey görüyorsunuz. Orası da Grand Prix için hazırlanan oturma yerleri. Bunun için harika bir alan.
Bütün güzergahı düzenliyorlar.
Çok çok hummalı bir çalışma var. Mayıs ayının ortalarında olmasına rağmen 1-1,5 ay öncesinden işleri hazırlıyorlar. Burası Monaco'nun çok hakim tepesinden çekiyoruz.
Evet.
Sarayın olduğu, Prenslik Saray'ın olduğu yerdeyiz.
Sarayın olduğu yerden çekiyoruz.
Çok güzel bir manzara var. İşte buyurun. Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz ya.
Evet, arkamda Fontvieille limanını görüyorsunuz. Bunlar ana merkezdekinden daha farklı bir arka bölgede. Burada da yine yerleşim yerlerini görüyorsunuz. Hatta böyle bir kayalık dibinde çok böyle gizli sığınaklı bir yer gibi görünüyor. Tabii burasının bizim için ayrı da bir önemi var. Arkada Monaco Stadyumu görülüyor. Azıcık ucundan da görürse. Bu Monaco Stadyumunda biz Galatasaraylıların iyi bir anlamı var. Burada Real Madrid'i 2-1 yenerek Jardel'in attığı golle çok harika bir Kazanmıştık. Harika bir maç kazanmıştık. O maç hala gözümüzde. Monaco takımı da güçlüdür. Halbuki güzel de oyunculara sahiptir. Bizim de zamanında Monaco'yu da yenmişliğimiz var. Hatta Hagi'nin Monaco'ya attığı gol, 40 metreden attığı gol benim gibi sıkı Galatasaray taraftarları tarafından halen hatırlanır.
Hagi. Jardel offside'dan çıktı. Hagi çok sert, nefis bir gol. Hagi! Hagi! 2-0. Hagi, ayağa kalktık, seni alkışlıyoruz bu golüne.
O yüzden de bugün buralara gelip buraları görmek heyecan verici.
Burası Monaco'daki Saint Nicholas Kilisesi Katedrali. Bu katedralin aslında şöyle bir önemi var. Tabii ki Monaco deyince herkesin aklına önce Grace Kelly gelir. Grace Kelly'nin mezarı ve kocası Rainer'ın mezarı yan yanalar. İçeride bulunuyor. Zaten bir tek onların üzerinde böyle çok güzel kokan çiçekler var. Bütün katedrali hatta bulamış böyle çok güzel. Aslında şöyle bir durum var. O çiçeklerin de hikayesi başka hiçbir mezarın üstünde yok. İçeride bir sürü mezar var çünkü. Rainer öncesinde öldüğü için Grace Kelly'nin mezarının hiçbir gün boş bırakılmamasını ve taze çiçeklerin bırakılmasını istiyor. Ve o günden beri de bu bir gelenek haline geliyor. Grace Kelly 82 yılında trajik bir kazada aslında kızıyla aynı arabada arabayı kullanırken kaza yaparak vefat ediyor. Tam da bu Côte d'Azur bölgesindeki virajlarda, meşhur virajlarda sahil kenarındaki orada kaza yaparak vefat ediyor. Güzel kadındır. Gelinliği favorimdir. <laughs>
Evet, bu arkamdaki de Adalet Sarayları merdivenleriyle biraz daha böyle dikkat çekiyor. Bizim İstanbul'da da vardı bunlardan. Bu Komodo muydu? Öyle bir, o ejder miydi? Neydi? Komando olabilir. <laughs> Öyle ona benzer bir merdiven var. Burada hemen Aziz Nikolas Katedrali'nin yanında yer alıyor.
Arkamda Oşinografi Müzesi var. Oşinografi Müzesi Monaco'daki en güzel yerlerden bir tanesi. Biletleri ücretli, içerisini ziyaret edebiliyorsunuz. Aynı zamanda dev bir akvaryum da var içeride. Söylendiği üzere belirli günlerde bazı işte Baby Shark gibi sevimli dostları elleme imkanı da veriyorlar. Yani onlara dokunma, temas etme. Ama biz hani net bir bilgi mi emin değiliz. Ve onun dışında dediğim gibi çok büyük bir akvaryum var içeride. Temple of the Ocean da diyorlar, takma ad koymuşlar. Çünkü hemen denizin kenarında bir kayalığın üzerinde duruyor. Burası Rocher Tepesi diye geçiyor zaten Monaco'da. Ve bu bina Prens, daha doğrusu Kral Rainier adına yaptırılmış. Onun isteğiyle yaptırılmış bir bina.
Monaco'da bir hediyelik şeye girdik. Bakın burada Formula 1 takımlarının ürünleri satılıyor. Monaco Futbol Kulübü'nün de ürünleri var. Genellikle Ferrari tabii ki Charles Leclerc'ten dolayı daha ön planda. Monaco Grand Prix'si bu şekilde. Şu şapkalar var. 12,5-9 euro. Tişörtler 40-45 euro, 50 euro civarında. Birçok çeşidi var. Burası hemen Marina'nın buradan yukarıya Monte Carlo'ya buradan çıkıyoruz kasino tarafına. Bakın burada hediyelik şat bardakları var. 4,5. Magnetler de 5 euro civarı. Yine magnetlerde de şu güzel I Love Monaco. Tabii kırmızı Ferrari'yi de gösteren bunlar da 4,5 euro. Burada da tabii Monte Carlo, Monaco'ya gelirseniz bu iskambil kağıtlarından da alabilirsiniz. Biz bu golden'lardan aldık. Bence yakıştı ya.